Kaleci performansı bu sezon ligde belirleyici oldu.
Burada bir tanesi e, badem olacak.
Stoper konusunda çeşitlerimiz bol.
Orta sahada çok fazla aday var.
Santrafor, forvet. Net bir santrafor seçmemiz gerekiyorsa çift santrafor yapacağız. Peki sağ ol Çağrı'cığım. Benim zaten ideal formasyonum öyle.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikinin en iyi forveti Cornelius. Aslında Canni de olur ya. Ama Okaka da iyi gidiyor.
Bu ligde en çok para harcayan takımlar olan Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın hiçbir santrfor listeye girememiş.
Stoper'de bence ilk yarının en flash oyuncusu.
Ben burada anketlerde olduğu gibi diğer seçeneğini işaretlemek istiyorum ve dışarıdan bir aday getireceğim.
iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun ilk yarısının en hayal kırıklığına uğratan teknik direktör adayları. Ya buradaki en hayal kırıklığına uğratan teknik direktörü.
Teknik direktör anlamında seçeneğimiz bol ve hepsi e, ayrı ayrı anılmayı hak ediyorlar.